Elazığ Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan amigurumi ve örgü kursunda eğitim alan 20 kadın, el emeği göz nuru ürünler üreterek aile bütçelerine katkı sağlıyor. Kursiyerlerin hazırladığı amigurumi bebekler, anahtarlıklar ve örgü ürünleri Türkiye'nin farklı illerinin yanı sıra İngiltere'ye de gönderiliyor. Usta öğretici Betül Çoban öncülüğünde yürütülen kurs, kadınların hem üretime katılmasına hem de sosyal hayatta daha aktif olmalarına imkan tanıyor. Özellikle amigurumi bebeklere yurt içi ve yurt dışından yoğun talep olduğu belirtildi.
Benim kursum amigurumi ve örgü üzerine. Biz bayanlarla birlikte yurt dışına ve Türkiye'nin başka illerine toplu işler yapıyoruz. Bayanlarımıza hem maddi hem manevi katkıda bulunuyoruz. Ruhen stres atıyorlar burada gelip. Hem kaynaşıyorlar. Sosyal bir ortamımız var. Ayrıyetten ekip çalışması yapıyoruz. Biz şu an yurt dışında İngiltere'ye iş yapıyoruz, toplu iş yapıyoruz. İşte verilen siparişleri işte günde yetiştirmeye çalışıyoruz. Her gün kat be kat üzerine bir kalite katarak devam etmeye çalışıyoruz. Şu an en çok yaptığımız şeyler hırka ve kış olduğu için şapka yapıyoruz şu an. İşte eldiven yapıyoruz. Yani örgüye dair her şeyi yapıyoruz. Amigurumi tarzda çalışıyoruz. Anahtarlıklar yapıyoruz. Bebek yapıyoruz. En çok da yaptığımız amigurumi işi. Dışarıya bebek siparişi de alıyoruz. Kursiyerler hem benimle birlikte toplu sipariş alıyor. Ayrıyeten bireysel siparişler de alıyorlar. Bu şekilde hem maddi hem manevi katkıda bulunuyoruz. Kursunda yaş aralığı 30 ile 65 yaşına kadar bayanlarımız var. Hepsi tecrübeli örgü konusunda. Ama şöyle bir şey var, ben şuna çok inanıyorum. İnsanlar her gün yani öğrendikleri işe biraz daha bir şeyler katıyorlar. Eminim ki buraya geldikleri zaman bilmediklerinin üzerine biraz daha üzerine katarak hani daha iyi öğrendiklerini düşünüyorum. Hani.
İşe bu sene yeni başladım ama çok severek yapıyorum. Zaten ondan önce de hep önceden de hep yapıyordum. Çok da severek yapıyorum. Hem maddi ve hem manevi açıdan gerçekten çok iyi oldu.
İlk önce bir bebek yaptım ben. Bebekten sonra hocamız şimdi de toplu olarak şapka sipariş alınca hepimize şapka yapmamızı önerdi. Şu an şapka yapıyoruz. Yani sosyal ortam çok güzel. Halk eğitimin böyle projelerinde yer alıp hem de evlerine katkıda bulunmaları için arkadaşlarımıza maddi destekte bulunmaları çok güzel. Yaptığımız ürünler Betül hocamın sayesinde hem yurt dışına kadar gidiyor. Toplu bir sipariş alıyor hocamız ve burada arkadaşlar arasında paylaştırıyor. Bu da herkese eşit bir şekilde veriyor. Evde kesinlikle oturmasınlar, yani evde oturup boş vakit geçirene kadar gelip burada bir şeylerle uğraşmak. Hem sosyal bir ortam oluyor, arkadaşlarla muhabbet oluyor ve zaten örgü bir terapi.
Halk Eğitim Kurs Merkezlerine kursiyer olarak geliyorum. Örgüler örüyoruz, amigurumi bebekler yapıyoruz, dışarıya sipariş yapıyoruz. Güzel oluyor, ortamımız güzel, sınıfımız güzel, hocamız güzel, arkadaşlarımız iyi, güzel. <laughs> Böyle çalışıyoruz kendi çapımızda.